Çok güzel jant takılmış. İç mekan kalitesi çok yüksek. Araba inanılmaz çekici duruyor. Öyle değil mi? <laughs> Ama esasında 3 silindirli 1.5 litre dizel motorlu önden çekişli saçma sapan bir araba yani. Hem buna rağmen asla normalde bu spesifikasyonu bir araba, bir BMW almayacak olsam da fiyat esasında tekrar bir düşündürüyor yani. Bir bakayım, biraz daha bakayım. Yani kilometre düşük, değişenine bakalım. Ya bu BMW'nin dejenere olmuş, erozyona uğramış, sadece şekil yapacak. Yani şekil yapmaktan ibaret diğer bütün işlevleri ortadan kaldırılmış hali. Eğer hani sürüş dinamiklerine falan dair, arkadan itiş, şasisine falan dair, yani koltuklara falan bak abi. Hani şekil 10 numara arabada. İçine bakıyorsun, dışına bakıyorsun. Allah Allah yani. <laughs> Allah'ım sana geliyorum. Ama arabanın altyapısı